Evet arkadaşlar, Eye şarkısı yazdık. Eye ablam dedi ki bana da şarkı yazabilir misin dedi. Ben de tamam olur dedim. Kaç gündür de bekliyor, yazmamıştım. Şimdi yazdım ve söylüyorum size. <clears throat> Başladım. Eye, eye, eye. Eye, eye, eye. Kardeşi Hatice, Hatice, Hatice. Hatice, Hatice, Hatice. Sevgilisi Didin, Didin, Didinçer. Sevgilisi Didin, Didin, Didinçer. 6A'dan sayılıyor ama 6B'dedir abla. 6A var ya 6A. Kıskanıyor bizim kızları. 6 6A. Hiç karıştırmayayım yani. 5A 6A ile 6A ile düşman şimdi şimdi ya. Hiç karıştırmayayım yani. 5A 6A ile 6A ile düşman düşman şimdi ya. Eye eye eye. Eye eye eye. Kardeşi Hatice Hatice Hatice. Hatice Hatice Hatice. Sevgisi didi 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 dinçer. Sevgisi didin didin didinçer. 6A'dan sayılıyor ama 6B'dedir. Ey abla. 6A var ya 6A. Kıskanıyor bizim kızları, bizim kızları 6A. Hiç karıştırmayayım yani. 5A 6A ile 6A ile düşman düşman şimdi ya. Hiç karıştırmayayım yani. 5A 6A ile 6A ile düşman düşman şimdi ya. Eye. Eye. Hatice. Hatice. Didinçer. Didinçer. Eye, eye, dinçer, Hatice. 6. Teşekkürler, bay bay. Nasıl yapsam bay bay. Bay bay.